Sayın izleyenlerimiz, herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyoruz. Şu anda ise Kıcıroğlu Et Restorant'tayız. Atakum'daki Kıcıroğlu Et Restorant'tayız. Kıcıroğlu Et Restoran aynı zamanda Alaçam'da var. Şu anda ise çok güzel, nezih bir salon açtı Kıcıroğlu Et Restoran olarak Atakum'a. Ve biz burada kameraman arkadaşımızla birlikte şu anda tıklım tıklım dolu. Yani iftar yemeklerinin değişmez adreslerinden birisi de Kıcıroğlu Restoran, Et Restoran oldu diyebiliriz. Evet, şu anda içeriye doğru adım atıyoruz. Evet efendim, hayırlı akşamlar. Her zamanki gibi güleç yüzlü kızlarımız karşılıyor. Kolay gelsin. Şu anda ne yapıyorsunuz Kıcıroğlu Et Restoran?
Teşekkür ederim. Şu anda gelen müşterilerimizi karşılıyoruz.
Yani e, önceden şey veren, yer ayırttıran, rezervasyon yaptıranlar.
Rezervasyon yapanları hı, yönlendiriyoruz masalarına.
Şu anda itibaren sizlere de hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ederim sizlere de.
Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi iftar yemeklerinin değişmez adresi dedik. E, vatandaşlar yavaş yavaş geliyor. Rezervasyon oldukları e, yaptırmışlar ve çok güzel bir nezih. Evet, şöyle bir alalım şöyle masaları. Az sonra burası tıklım tıklım dolacak. Efendim hayırlı akşamlar diliyoruz. Sizi tanıyalım.
Sezer Altunkaya.
Evet, Sezer Altunkaya, e, buradasınız, görev bir salon görevlisiniz.
Evet, çalışıyorum. Salon, salon görevlisiyim. Garsonum, evet.
Çok güzel bir nezih bir açılışında da buradaydık.
Evet.
Allah utandırmasın.
Çok sağ olun.
Alaçam'da bir şubemiz var. Burada da güzel bir şubemiz var.
Evet. Hı hı.
Biz de geldik buraya. Bu güzel iftar e, yemeklerinin değişmez adresi olan Kıcıroğlu Et Restoran'a geldik.
Evet efendim.
Efendim kolay gelsin.
Hoş geldin.
Evet, Kıcıroğlu Et Restoran dedik. Evet.
Ersin Bey işletme sahibimiz.
Er, evet biliyorum. Ersin Kıcır Başkanımız.
Ben size onu takdim edeyim başkanımıza.
Evet. Başkanım hayırlı akşamlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Başkanım Allah utandırmasın.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Gerçekten sizler bizim e, Alaçam'da olsun, Atakum'da açtığınız bu şubeler, yaptığınız çalışma ve projelerle gerçekten bizim için bir gurur, onursunuz.
Evet. Evet. Evet.
Niye? Bölgemizden kalkıyorsunuz Samsun'a, bizlere tanıtıyorsunuz.
Tabii.
Alaçam'ı, Bafra'yı, her yeri tanıtıyorsunuz.
Kesin, kesinlikle öyle.
İlk önce tebrik ediyorum ve bu güzel nezih ortamı da kazandığınız için sizlere teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Evet, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Sefa verdiniz. Bilmiyorum. Allah razı olsun. Tabii e, Samsun'un büyüyen, kendi sektöründe, kendi alanında büyüyen markası olacağız inşallah. Yaptığımız konseptimiz, e, gelen müşterilerimiz bize bunu gösteriyor. İnşallah daha iyi olacak. Zamanla daha da büyüyeceğiz. Bakalım nasip kısmetse. İyi gidiyor. İşlerimiz iyi, yoğun.
İyi teveccüh görüyoruz. Bakalım daha da iyi olacak inşallah.
Maşallah görüyoruz. Şunu söyleyeceğim. Kıcıroğlu Et Restoran dedik.
Evet.
Kıcıroğlu ne zaman, kaç yıldır Kıcıroğlu?
Kıcıroğlu yaklaşık elli yıldır bu sektörün içinde. E, babadan, e, üçüncü kuşağız biz. Dededen babaya, babadan evlatlara geçen bir e, alan. Dolayısıyla günümüz şartlarında et sektörü değişti. E, steak konsepti oluştu. Biz de buna ayak uydurmaya çalışıyoruz ve uyduruyoruz. Alaçam'ın eti kaliteli bildiğiniz üzere. E, onu da Samsun'a tattırıyoruz.
Zaten kendiniz üretiyorsunuz.
Evet, kendimiz üretiyoruz. Onu da Samsun'da insanlarla buluşturuyoruz.
Burada neler var? İftar yemeklerimiz var. Şunu dedik. İftar yemeklerinin değişmez adresi Kıcıroğlu Et Restoran dedik.
Evet. Evet.
Nelerimiz var efendim?
Izgaraya dair tüm et çeşitlerimiz mevcut. Steak tarzı gruplarımız var. Tava yemeklerimiz var. Ee, işte ekşili dolmasından yaprak sarmasına kadar insanların tadına e, varabileceği bütün çeşitlerimiz var yemek adına.
Yemek var.
Evet.
Evet. Önümüzde bir e, mübarek Ramazan-ı Şerif bayramımız var.
Evet. Evet.
Ramazan'ı kutladık. Dün akşam ise Kadir Gecesi'ni e, idrak ettik.
Evet. Evet. Evet.
Ramazan bayramı geliyor. Neler söylemek istersiniz burada bölge halkına, İslam alemine?
Tabii e, evet. E, mübarek Ramazan Bayramı'nın tüm İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Güçlü bir memleketiz. Ee, elbette sıkıntılar çektik, yaşadık ama bunları da aşacağız. İnşallah bu bayram vesilesiyle daha güzel günler, daha güzel bayram sofraları kuracağız inşallah. Öyle bir süreç için e, memleketimize hayırlar getirmesini diliyorum.
Evet. Kimse duymasın ama kulağıma da söyleyebilirsiniz.
Evet.
Kıcıroğlu Et Restoran Ersin Kıcır'ın ileri doğru böyle e, biraz da bana da söyleyebilirsiniz.
Evet. Evet.
Bir projeleri var mı?
Estağfurullah. Tabii ki var. Projelerimiz, memlekette yaşıyoruz. Biz bu memleketin delisiyiz. Memleket için bize, biz bu memleketin delisiyiz.
Tekrarlar mısınız?
Bu memleket adına bize bir şey düşüyorsa, bir görev düşüyorsa bunu da yapmaktan kaçınmayız. O anlamda da bakalım, e, zamana bırakıyoruz inşallah.
Biz de yıllardır tanımış olduğumuz Ersin Kıcır Başkanımızı, kardeşimizin bu demiş oldu ki gerçekten bu mem bu şehrin, bu bölgenin, bu mem Türkiye'nin, ülkenin delisinden birisi diyeceğiz.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü biraz deli olmasa bu kadar başarı sağlayamaz.
Evet. Evet, kesinlikle teşekkür ederim.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Nice Ramazan'la diye.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun.
Şöyle bir mutfağa geçebilir miyiz? Yani bakabilir miyiz?
Tabii geçebilirsiniz.
Ne?
Tabii.
Evet. Şu anda ustalarımızın yanına geçeceğiz. Evet. Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun abim, teşekkür ederiz.
Evet maşallah şunlara bakın. Alaçam'ın kendi yaylalarından gelen etlerimiz de burada.
Evet.
Evet. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar efendim.
Şimdiden hayırlı bayramlar diyorum.
Sağ olun.
Evet nelerimiz var efendim menüde?
Şimdi menümüzde tavuk, kuzu, dana, bizim yaptığımız kendi özel köftemiz var. Ayrıyeten e, külbastı, külbastı, incik.
Evet şöyle kamerayla siz alın biz de bakalım şöyle.
Kamerayla bakabilirsiniz.
Evet.
Tavuk şiş, e, çıbık.
Saat kaçta başlıyorsunuz bunları yapmaya?
Saat yani öğleden sonra hazırlığa başlıyoruz. Bu saate işte şey oluyor. Yani milletin gelişiyle, sofrada kavuşmalarıyla.
Güzel. Gerçekten çok güzel bir sunum da yapmışsınız. Sizleri tebrik ediyorum. Evet sayın izleyenlerimiz, işte iftar vakitlerinin değişmez adresi dedik.
Afiyet olsun.
Kıcıroğlu Et Restoran. Bakın şu anda bir tablo gibi süslenmiş. Bunları yapan tüm personelin ellerine sağlık diyoruz. Eğer sakıncası yoksa böyle geçmek istiyorum ama şöyle fazla da içeri girmeyelim. Şöyle sağlık. Evet, şu anda ustalarımız az sonra sunumları yapacak. Az sonra ezanı Muhammedi okunacak. Siparişler geldi. Evet ustalarım, sizlere de kolay gelsin diyoruz. Arkadaşıma da kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun abim, çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir sunum hazırlamışsınız.
Sağ olun, teşekkürler.
Her akşam e, her taraf doluyor galiba.
Tabii e, Ramazan'ın sonuna doğru yoğunluk biraz daha artıyor abi. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ama güzel bir sunum var.
Evet abi.
Sizlere e, tebrik ediyorum. Kolay gelsin diyorum. Evet. Şöyle de güzel, e, şöyle gelelim Buse Hanım. Evet. Evet. Buse Hanım bakın. Evet. Şu anda tavuk çeşitleri, et çeşitleri. Şuraya giderken, gelirken, evet. Kuzu kalem pirzola var, kuzu lokum var. Ee, buna ne de, buna ne diyorsunuz?
Neye? Hangisine?
Şuna kol diyorsunuz.
Kol. Kuzu kol. Kuzu incik.
Evet şefim, size de kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Hayırlı zamanlar.
Yoğunsunuz.
Çok şükür ben Sezgin Aydoğan, e, aslen Trabzon Tonyalıyım.
Sizi tanıyalım. Evet Sezgin Bey.
Samsun'da e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama gördüğünüz gibi çok şükür halkımızdan talep bayağı yoğun. Bizi Ramazan boyunca e, hiç yalnız bırakmadılar. Sürekli geldiler sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi menümüz de gayet geniş. Misafirlerimiz gördüğünüz gibi gerçekten yani ilgi gösteriyorlar. Hepsinden tek tek Allah razı olsun. Gerçi Ramazan'da son iki günü. Bundan sonraki hizmetimizi Ramazan'dan sonra vermeye çalışacağız inşallah.
Teşekkür ederim.
Aynı şekilde çok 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 hem de üst kat dahil şu an e, bir kalabalık var.
Yoğunsunuz. Sizi de engellemeyelim.
Bakalım güzel bir servis çıkartmaya çalışacağız.
Allah kolaylık versin. Ustam size de kolay gelsin diyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Evet bakın sayın izleyenlerimiz. Kıcıroğlu Et Restoran'da cızır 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 etlerimiz burada pişiyor. Az sonra servis edilecek ezanı Muhammed'den okunduktan sonra. Ustalarım kolay gelsin diyoruz.
Sağ olasınız. Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor? Yoğunsunuz.
Valla iyidir çok şükür. Ramazan'ın bereketi.
Ramazan bereketi diyorsun.
<laughs>
Ustam size de kolay gelsin. Şöyle biraz yaklaşıyorsun Buse Hanım. Evet, Allah kolaylık versin diyoruz. Evet, şunları da alıyoruz.
Evet sayın izleyenlerimiz, görmüş olduğunuz gibi Kıcıroğlu Et Restoran, Et Market dedik. İçeri girdik, çok güzel bir güler yüzle karşılandı. Burada da gülen yüzler var. Bunlar da çalışıyorlar. Kolay gelsin diyoruz. İyi çalışmalar. Sayın izleyenlerimiz, ee, Kıcıroğlu Et Restoran, Et Market'e geldik. Üst tarafına da geldik. Gerçekten çok güzel bir konsept diyelim. Ve hani derler ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi tanıyalım ilk önce, biz tanıyoruz ama.
Ben Meral Kıcır, Ersin Bey'in eşiyim. kırk iki yaşındayım.
Evet.
altı senedir bu işi yapıyoruz. Daha öncesi de var tabii ki de kasap olduğu için ama şimdi restorana döndük altı senedir.
Birliktesin. Vardı.
İkinci şubemizi açtık. Allah'ın izniyle hepsi iyi gidiyor. İkisi de iyi gidiyor biliyorsunuz. Alaçam'ı da biliyorsunuz, burayı da biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Yani yoğun. Şu an koşturuyorum zaten iftar zamanı.
Allah kolaylık versin iftarda.
Aynen.
Siz engellemeyin. Aşağıda çok güzel dedik. Gerçekten bizim için bir gurursunuz.
Evet, teşekkürler.
Yani fakat e, eşiniz dedi ki ben bu şehrin delisiyim.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben bu ülkenin delisiyim dedi.
Evet. Evet, evet.
Delilik olmasa zaten bu başarı gelmez dedik.
Kesinlikle.
Allah kolaylık versin, başarılar diyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok
Evet, Kıcıroğlu Et Restoran'da iftarın sonunda ne verilir? Tabii çay verilir. Değil mi usta?
Evet, evet efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yetmiyor galiba çaydanlıklar.
Hoş geldiniz. Evet, potlarımızı hazırlıyoruz.
Potlarınızı hazırlıyorsunuz.
Evet.
Zaten iftarın peşine de hemen bir çay molası olur.
Aynen efendim. Aynen.
Nasıl gidiyor? Yoğun.
İyi Allah'a şükür, yoğun.
Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Efendim hayırlı akşamlar, afiyet olsun.
Hayırlı akşamlar.
Siz de Kıcıroğlu Et Restoran'ı tercih etmişsiniz. Sizi tanıyalım efendim ilk önce.
Evet, ben Adem Şükür. Bafra'dan geliyoruz. Kıcıroğlu restorantı daha önce de bildiğimiz için Alaçam'dan ee, etleri leziz olduğu için tercihimiz burası oldu.
Evet. Çok güzel de sunumu var iftar yemeklerinde, bakın.
Evet, evet, çok güzel.
Gerçekten şeflerimiz iyi, personelimiz hepsi iyi. Sizlere afiyet olsun diyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Daha önce de gelmiştik, memnun kaldık.
Evet. Şu anda ise bizler şimdiden de tüm ailenizle birlikte hayırlı bayramlar diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Evet, Kıcıroğlu Et Restoran'daki röportajlarımız devam ediyor. Efendim afiyet olsun. Az sonra ezan-ı Muhammed'i okunacak.
Teş Teşekkür ederiz. Ab- İnşallah hep birlikte Abdullah abi.
İftarımızı açacağız. Sizi tanıyalım, biz sizi tanıyoruz ama.
Biz Bafralıyız Abdullah abi.
Evet.
Ahmet Yakın ben.
Evet.
<laughs> Bayram için e, İzmit'ten geldik akraba ziyaretine.
Evet.
E, şimdi de çocukluk arkadaşlarım var, onlarla birlikte buluştuk. Bir yemek yiyeceğiz.
Evet.
Akşam tekrar Bafra'ya dönüş yapacağız.
Afiyet olsun. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sizlere de hayırlı bayramlar diliyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kıcıroğlu Et Restoran'ı tercih ettiniz. Gerçekten çok özel bir restoran diyeceğiz. Sizi tanıyalım efendim.
Evet. İsmim Emre Türker. Ee, Bafra'da inşaat işleriyle uğraşıyorum, faaliyet gösteriyorum. Ersin Bey çok tanıdığım dostumdur. Eskiden beri görüşürüz. Diğer Alaçam'daki restoranından da çok memnunduk. Burada yeni bir atılım yaptı. Samsun'a adım attı. Ee, Rabbim muvaffak eylesin. Başarıların devamını diliyorum.
Bu güzel mekanı Samsun'umuza kazandırdığı için de çok teşekkür ediyoruz kendisine ayrıca.
Sizlere de hayırlı bayramlar diliyoruz.
Sağ olun, hayırlı bayramlar.
Sayın izleyenlerimiz, nezih mekanın nezih e, müşterileri oluyor. E, gerçekten çok güzel bir nezih müşteri topluluğu var. Yanımızda ise e, Bafra ve bölgede yaptıkları çalışma ve projeyle bir isim yaratan Arat A V M'nin işletmecisi, e, müdürleri, personeli hepsi buradalar. Kemal Bey'le birlikte siz de Kıcıroğlu Et Restoran'ı tercih ettiniz.
Biz de bu akşam burada iftar yapmaya geldik. Çok e, meşhur bir yer, çok güzel bir yer. Bildiğimiz bir yer, arkadaşımız. O yüzden burayı tercih ettik. Çok da memnunuz. Birkaç kere geldik, bu tek değil de birkaç kere geldik. E,
Bizler afiyet olsun, hayırlı bayramlar diliyoruz.
sağ ol, teşekkür ederiz.
Reklam yapıyoruz.
Tamam.
Evet, sizi tanıyalım.
Arat A V M olarak biz de bu leziz ortama bulunmaya şeref ve onur duyduk.
Evet.
Allah'ın izniyle de orucumuzu açıp bayramımızı kutlamak üzere devam edeceğiz hayatımıza.
Afiyet olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şu anda ise e, az sonra e, iftarlar açılacak. Yanımızda ise İYİ Parti Atakum İlçe Başkanımız var.
Evet, evet.
Biz sizi tanıyoruz. Bir tanıtır mısınız kendinizi efendim?
Merhabalar, eee, İYİ Parti Atakum İlçe Başkanı Selen Gülhan Çam ben. Avukatım Ersin Başkanımı ziyarete geldik. Bu akşam da iftarı burada açalım dedik ailecek.
Biz de e, Kıcıroğlu Et Restoran Alaçam'dan da biliyoruz. Buraya da çok güzel nezih bir yer açtı.
Evet.
Herkes burayı tercih etti. İftar yemeklerin değişmez adresi dedik. Sizler de buradasınız.
Evet öyle. Vallahi bir restorancı kızı olarak buradayım. Babamlar gördüğünde ne diyecekler bilmiyorum. Seviyoruz, beğeniyoruz. Alaçam'dayken de geliyorduk. İkinci şubesi e, Kıcıroğlu'nun. Ersin Bey başarısını orada zaten ispatladı. Burada da Samsun e, merkezin e, müşterilerini kaptı diyelim. Bol kazançlar diliyoruz. Herkese iyi iftarlar olsun inşallah.
Vallahi ben sadece babanız değil, YouTube üzerinden, Facebook üzerinden, sosyal medyalardan binlerce insan seyredecek.
Herkes.
Bu arada hayırlı bayramlar diyoruz ailenizle birlikte.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Size de iyi bayramlar. Herkesin bayramını kutlamış olayım buradan sizin aracılığınızla.
Ee, evet sayın izleyenlerimiz, iftarımızı yaptık. Rabbim tüm tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin diyoruz. Kurtuluş Meşalesi'nin atılmış olduğu ilk adamın şehri Samsun'dayız. Samsun Atakum'dayız. Kıcıroğlu Et Restoran Et Market'i. Yanımızda ise İYİ Parti e, İlk Adım İlçe Başkanımız var. Merhabalar efendim, sizi tanıyalım.
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, ben Burcu İşten Satar, İYİ Parti Kadım İlçe Başkanıyım. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim tekrardan sizin vesilenizle.
Evet, siz de Kıcıroğlu Et Restoran'ı tercih ettiniz.
Evet, teşekkür ederim. Çok kıymetli bir kardeşimiz Ersin bizim. Aynı zamanda partilimiz, il yönetiminizde. Çok uzun süredir de kendisini tanıyoruz. Sağ olsun bugün de bizi misafir etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ailece geldiniz.
Evet, her zaman Ersin'in e, zaten biliyorsunuz Alaçam'da da iş yerine giderdik.
Evet.
Her zaman onu tercih ediyoruz. E, Bugün de çok nezih bir yer yapmış kendisi. Bugün de burada iftarımızı açmak istedik.
Efendim biz afiyet olsun diyoruz. Aynı zamanda e, iki üç gün sonra kutlayacağımız mübarek Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim. Herkesin şeker bayramını buradan da sizin vesilenizle e, tebrik ederim. E, Allah tekrarını nasip etsin inşallah bize. Şimdi zaten saha çalışmamızdan geldik aynı zamanda. E, Mayıs'ta da on dört Mayıs'ta da bir seçim var. E, herkesin desteklerini inşallah bekliyoruz. Sağ olun.
Kolay gelsin inşallah.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
İyi bayramlar dilerim.
Hadi bakalım.
Çok az bir vakit kaldı. Ezan-ı Muhammed'e okunacak. İftarlar açılacak. Biz de Kıcıroğlu Et Restoran'da yapmış olduğumuz röportajlarımızı şu anda burada sonlandırıyoruz. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Aynı zamanda ise iki gün sonra kutlayacağımız mübarek Ramazan'ın bayramınızı da tebrik ediyoruz. İftar vakti geldi. İftarlarımızı yaptık. Rabbim iftarımı kabul etsin. Fakat bakın yüzünüz diye demiyorum. En başından beri bakıyorum sadece işletmeci değil, aynı buradaki bir personel gibi çalışıyorsun.
Evet.
Başarının sırrı bu mu?
Kesinlikle işimiz, işimiz bu. Evet, tabii çalışmak. Başarının sırrı çalışmak. Patron olmak kolay değil.
İnanın röportajlar yaptık.
Evet.
Herkes çok güzel düşünceleri var. Allah utandırmasın diyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.